Herkese merhabalar. Sinema Kolektifi için hazırlamış olduğumuz videoların yenisinde bilim-kurgu dizisi Upload'un 10 bölümlük ilk sezonunu inceledik. Unutulmaz dizilerden The Office'in yaratıcısı Greg Daniels imzalı Amazon dizisi Upload, pandemi sürecinde kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan yapımlardan biri oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. İyi seyirler. Upload dizisi 2033 yılında insanların ölmeden önce verdikleri bir kararla bilinçlerini seçtikleri bir sanal ahirete dijital yolla aktardıkları bir gelecekte geçiyor. Fakat dizinin ilk anından itibaren dijital ahirete upload edilme durumunu sınıfsal olduğunu ve parası olmayanların böyle bir seçeneğe başvuramadığını görüyoruz. Aslında zenginlerin en lüks ve yüksek çözünürlüklü cennete gidebildikleri, parası olmayanların ise yaşarken herkesin upload edilmesi için eylemler yaptığı, öldüğünde ise şanslıysa 2 GB limitli bir ahirete aktarıldığı bir dünyada geçiyor. Konusuna baktığımızda gayet karanlık bir dünyayı anlatabilecek olan Upload, hikayesini romantik komedi olarak anlatmayı seçiyor. Dizi için bilim-kurgu türünde bir romantik komedi diyebiliriz. Bu seçimin gayet başarılı olduğunu baştan söyleyelim. Eleştirmenlerin The Good Place dizisine benzettiği Upload, ölümden sonraki hayatı komedi türüyle anlatması açısından bu diziye gerçekten benziyor. Ben şahsen hem konu hem de ele alınışı açısından The Good Place'in çok daha iyi bir dizi olduğunu düşünsem de, özellikle korona günlerinde izleyebilecek bir şeyler arayanlar için Upload'un göz ardı edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Dizinin yaratıcısının aynı zamanda çok sevilen komedi dizisi The Office'in yaratıcısı Greg Daniels olduğu düşündüğümüzde Upload mutlaka şans verilmesi gereken diziler statüsüne rahatlıkla giriyor diyebiliriz. Dizinin konusuna geldiğimizde ise bir araba kazasında yaralanan ve halen kurtarılma ihtimali bulunan Nathan karakterinin varlıklı kız arkadaşı Ingrid'in verdiği kararla apar topar upload edildiğini görüyoruz. Dizinin giriş bölümündeki Nathan'ın öldürüp öldürülmediği, bu bir cinayetse neden işlendiği hususunun yarattığı gizem dizinin sonuna kadar korunarak Upload'un polisiye türüne de göz kırpması sağlanıyor. Zenginlerin upload edildiği Lakeview isimli bir sanal cennete giden Nathan'la beraber Upload'un dünyasını da tanımaya başlıyoruz. Kapitalizmin tüketim çılgınlığı buraya da sirayet etmiş durumda. Sürekli uygulama içi satın almaların sanal cennettekilere dayatıldığı ve melek olarak adlandırılan müşteri temsilcilerinin insanları bunları almaya yönlendirdiğini görüyoruz. Nathan'ın meleği Nora'nın Nathan'ın kaybolan anılarını fark etmesi ve bu süreçte onunla duygusal olarak yakınlaşmaya başlamasıyla işin romantik komedi kısmı da devreye girmiş oluyor. Dizinin The Good Place'e benzediğini daha önce söylemiştik. Aslında daha doğru bir benzetme yapacak olursak Upload'un eli yüzü düzgün bir Black Mirror bölümünün dizi haline getirilmiş bir versiyonu diyebiliriz.
Dizinin olumlu yanlarına gelecek olduğumuzda kısa bölüm süreleri ve bölüm sonlarındaki sıradaki bölüme atılan kancalar diziyi gayet sürükleyici bir hale getiriyor. Müzikler ve oyunculukların başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Pek sık rastlamasak da bilim-kurgu türünde bir romantik komedi izlemek özellikle korona sürecinde insanı gerçekten iyi hissettiriyor. Dizinin ufak detaylardaki işçiliği dikkat çekerken bilim-kurgu türü için ilginç sayılabilecek bazı buluşlar ve hem popüler kültüre hem de kapitalizme yapılan göndermeler gayet başarılı. Dizinin aynı zamanda efektlerinin sırıtmadığını ve yarattığı dünyayı inandırıcı bir hale getirmekte sıkıntı çekmediğini söyleyebiliriz. Dizinin olumsuz yanlarına gelecek olursak, yer yer romantik komedi dozunun artmasıyla bu türün klişelerine boğulduğunu ve aynı zamanda dizinin ele aldığı polisiye kısmın biraz zayıf kaldığını söyleyebiliriz. Diziyi izleyenler için Upload fazla çıtır çerez gelebilir. O sebeple dizide yer alan bazı boşluklar, senaryo hataları ve klişelere çok takılmadan keyif almak için izlemenizi tavsiye ediyorum. Son olarak romantik komedi olması açısından başrol karakterlerinin birbiriyle kimyası daha uyuşan bir ikiliden seçilmesi daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Son dönemde bilinç aktarımı üzerine çok sık film ve dizi yapıldığına şahit olmaya başladığımızı düşündüğümüzde bu temaya Upload tarafından hatır sayılır bir katkı yapıldığını söylemek mümkün. İnsanların ölümsüzlük arayışları, biyolojik olarak sınırları olması nedeniyle bunun dijital yolla yapılması ve bir bedene bağlı olmadan bir bulutta var olma fikri gayet kafa açıcı bir durum. Ancak işin detaylarına inmeye başladığımızda sadece anıların aktarılması ile insanın bilincini koruyup koruyamayacağı hususunun biraz kafa karıştırıcı olduğunu da kabul etmek gerekiyor. Örneğin dizinin ilk sezonunda ufaktan girmeye çalıştığı upload edilen bilinçlerin yeniden bir bedene download edilip edilemeyeceği durumu gerçekten merak uyandırıcı. Amazon tarafından ikinci sezon onayını alan Upload, başta söylediğimiz gibi korona günlerinde sizi keyiflendirebilecek ve yaklaşık 3 saatlik toplam süresiyle fazla sıkmadan tüketebileceğiniz bir yapım. Upload dizisini incelediğimiz videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.